Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trabzon çikolatası deniyoruz. Çok güzel olacağından eminim. Annem yoldan gelirken birkaç tane atıştırmış. Of, çok güzel görünüyor ya. Çok küçük geldi bana görünüşü sanki. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi eridi zaten yolda. Uy. Annem hep ısırdı. Kırıyorum. Sonra şöyle kıracağım bakın. Çok güzel. <laughs> Şunu koparayım. Tadıyoruz. Yani güzel. Bu da çok güzel. Çok beğendim. Tavsiyem alın. Şu içindeki akan kremaya bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Çok iyi. Arkadaşlar, ben şimdi bunu ye ye keyif yapacağım. <laughs> Görüşürüz.